Günaydın. Şimdi burada minik kediler var. Onu göstereyim şimdi.
Nerede Esma?
Gelin göstereyim. Bakın bir tanesi şurada.
Ay bu ne? Çok minik. Adını ne koydun Esma?
Adını ben.
Gitti. Başka bir yerde var mı bakalım? Arkadaşlar bak gördünüz mü? Tam şurada. Ay gözlerini görüyor musunuz? Çok tatlı minicik bir şey. Esma gördün mü?
Bakayım.
Çok tatlı. Gözleri de masmavi mi, renkli mi, yeşil mi?
Aa evet. Arkadaşlar şurada da var.
Ay buranın içinde mi? Gel bir gel şu sessiz.
Bakalım.
Gel beraber. İki tane mi var burada?
O bilmem ki.
Anneleri de belki yanındadır.
Ay, korkma. Korkma.
Esma geliyor musun yanında? Bak ben pek korkarım ha.
Ay, korkma.
Ana! Anne gördünüz mü arkadaşlar kutunun içinde? Ay kaçtı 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 dur.
Alabilirim.
Ay çok tatlı.
Onun yok mu ki?
Ay maalesef Esma buranın ışığı yok sanırım. Ay anneleri yanında mı? Aa anneleri de içinde. Maşallah çok tatlıymış. Ay diğeri nerede bu yavrum? Aa! Ay! Ay Esma Esma nereye geliyor kaç. Esma kaç. Terliği, terliği mi çıktı? Ben şimdi <laughs> sen git al Esma, ben alamam. Korkarım. Ay bismillah bismillah bismillah. Ay. Al Esma. Ah.